Merhaba çocuklar. Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Matematik 3. ünite doğal sayılarla bölme işlemi ve konularını öğrenmeye devam ediyoruz. Doğal sayılarla bölme işlemi. Bölme işlemi. Bir anne 4 çocuğuna 20 tane çileği eşit şekilde paylaştırdı. Her birine kaç tane çilek vermiştir? Evet çocuklar, 20 tane çileği var. Çocuklar 1, 2, 3 ve 4 tane çocuğu var. Çocuklar, bölmenin çıkarmanın kısa yolu olduğunu biliyorduk. Biz bunu dörder dörder paylaşarak bakalım her birine kaç tane düşüyor. 20 çileği birer tane dağıttığımızda 20 eksi 4 eşittir 16 kaldı. Her çocukta birer tane çilek var. İkinci dağıtışımız 16 eksi 4 eşittir 12 çilek kaldı. Her çocuğun ikişer çileği oldu. Üçüncü dağıtışımız 12 eksi 4 eşittir 8. 8 çileğimiz kaldı. Annenin çocuklarda üçer tane çilek oldu. 8 eksi 4 eşittir 4. Annenin 4 çileği kaldı. Çocuklarda 4 tane çilek oldu. Ve son dağıtışında da elindeki 4 çileğin de 4'ünü dağıtıyor. Annede hiç çilek kalmıyor. Çocukların her birinde gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5'er tane çilek olduğunu görüyoruz. Sayı doğrusuna baktığımızda 20 eksi 4, 16 birinci dağıttığında, 16 eksi 4, 12 ikinci dağıtışı, 12 eksi 4, 8 üçüncü dağıtışında ve 8 eksi 4 eşittir 4 dördüncü dağıtış. Son dağıttığında da 4 çileği 4 çocuğa dağıttığında annenin hiç kalmıyor ve çocuklar 1, 2, 3, 4, 5'er çileği oluyor. 20 bölü 4 eşittir 5'tir. Görsellerden de ve bölme işleminden de bunu görüyorsunuz çocuklar. Bölme ardışık çıkarma işlemidir. Çıkarma işleminin kısa yoludur. Ardışık çıkarma işlemidir. Gruplama ve paylaştırma yapılırken bölme işlemi kullanılır. 20. 20 sayımız bölünendir. 20 bölü 4. 20 bölü 4. 4 bölen sayıdır çocuklar. 4 bölen. Ve 24'e böldüğümüzde 5 tane vardır. 5 de bölümdür. En sonda işlem bittiğinde kalan, bazen kalan olmaz, bazen de kalan olabilir. Bölme işleminin kuralları. Bölme işlemi alt alta ve yan yana yazılarak yapılabilir. Bölme işlemine en büyük basamaktan başlanır. Buraya dikkat edin çocuklar. Toplamada, çıkarmada ve çarpmada en küçük basamaktan başlıyorduk. Ama bölmede çok farklı, en büyük basamaktan başlanır.
Kalansız bölme işlemi. Az önce bahsettik. Bazen kalan olmuyor, bazen kalan oluyor. Bu şu anda kalansız bölme işlemi. Kalanı sıfır olan bölme işlemlerine kalansız bölme işlemi denir. Örneğin 24 kalemi 3 kardeş eşit olarak paylaştı. Her birine kaç kalem düşer? 24 bölü 3. Bakıyoruz 24 bölü 3. 24 içinde kaç tane 3 vardır? 8 tane. 8 çarpı 3 24. 4'ten 4 çıktı 0 ve 2'den 2 çıktı 0. Hiç kalmadı çocuklar. Bölme işlemine en büyük basamaktan başladık. Onlar basamağı burada. 2 basamaklı sayı olduğu için en büyük basamak. Onlar basamağı biliyorsunuz 3 basamaklı olsaydı yüzler basamağından başlayacaktık. 2'nin içinde 3 bulunmadığı için 2'nin içinde 3 yok. Sağ basamakta bulunan sayıyla birlikte söyledik çocuklar. 2'nin içinde 3 yok. 24'ün içinde 3 kaç tane diye sorduk. Ve 24'ün içinde 3 kaç tane var dediğimizde cevap 8 tane var. 8 çarpı 3 24 eder. 24'ten 24'ü çıkardık. 0 kaldı. Bir elma ağacından toplanan 75 elma 3 kasaya eşit olarak paylaştırıldığında her bir kasaya kaç elma düşer? 75 bölü 3. Birinci adımımız. 7'nin içinde 3, 2 tane var. 2 kere 3, 6. 7'den 6 çıktı, 1 kaldı. İkinci adımımız. Buradaki 5 aşağı indirildi. Bakın devam ediyor buradan. 15'in içinde 3, 5 tane var. 5 çarpı 3, 15. 5'ten 5 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Bölme işlemine en büyük basamaktan başlanır demiştik. 7'nin içinde 3 kaç tane var diye sorduk. Ve 2 tane olduğunu gördük. 2 çarpı 3 6 idi. 7'den 6'yı çıkardık 1. Birinci basamağımız, birinci adımımız buydu. Kalan 1'in yanına 5'i indirmiştik. 15'in içinde 3 tane 5, yani 15'in içinde 3 kaç tane vardı? 5 tane vardı. 5 çarpı 3 15 eder. 15'ten 15'i çıkardığımızda da 0 kaldığını görüyoruz çocuklar. Bölme işlemi çarpma işleminin tersi olduğuna göre çarpım tablosundan yararlanarak bölme işlemlerini kolaylıkla yapabiliriz. Örneğin çocuklar, biz çarpma işlemi yaparken 5 çarpı 5 dediğimizde satır ve sütunun birleştiği yere bakıyorduk. Bakın 5 çarpı 5 satır ve sütunun birleştiği yer 25 diyorduk. Bölme işlemimizde ise 25 bölü 5 dersek bakın 25 içine 5, 5 tane varmış. Başka bir sorudan örnek verelim. 12, 3 çarpı 4 12 yapardı. 12'nin içine 4 kaç tane var? 3 tane. Bakın kesiştiği yerdeki bölme işlemini yaparken 12'nin içine 4 3 tane var. Ya da 12'nin içine 3 4 tane var. Yani çarpmanın tersi olduğu için bu çarpım tablosundan bölme işlemlerinde de yararlanabiliriz. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız çocuklar. Evet, bir tane örnek yapalım. 1'in içine 4 yoktur. 16'ın içine 4, 4 tane vardır. 4 çarpı 4 16. 6'dan 6 çıktı 0 ve 1'den 1 çıktı 0. Diğerlerini de siz örnekteki gibi yapabilirsiniz çocuklar. Evet. Çocuklar, konu testi 1'ini dikkatlice çözüyoruz ve kontrol ediyoruz. Yeni bir konu, kalanlı bölme işlemi. Kalanlı bölme işlemi, kalanı sıfırdan farklı olan bölme işlemlerine kalanlı bölme işlemi denir. Hani konu başlangıcında demiştik çocuklar, bölme işleminde kalan da olabilir. Bazen kalansız, bazen kalanlı. Bu ikinci bölümü kalanlı bölme işlemi. 86 tane çiçek 3 vazoya eşit sayıda paylaştırıldı. Kaç tane çiçek artmıştır? Bakıyoruz, 86 bölü 3. Birinci adımda büyük sayıdan başlıyorduk. 8'in içine 3, 2 tane var. 2 çarpı 3 6. 8'den 6 çıktı, 2 kaldı. İkinci adım devam ediyor. 2'nin yanına 6'yı indirdik. 26'nın içine 3, 8 kere var. 8 kere 3 24. 6'dan 4 çıktı 2. 2'den 2 çıktı 0. Demek ki çocuklar 86 çiçeğimizi 3 vazoya eşit sayıda paylaştırdığımızda 2 çiçeğimiz artıyor, kalıyor. Kalan bölenden küçük olduğunda işleme devam edilmez artık. Yani 2 kalanı 3'ten küçük, işlem bitmiştir. Ama buradaki kalan bölen sayıdan büyük olduğu müddetçe bölme işlemi devam eder. 43 tane bilyeyi 4 arkadaş eşit sayıda paylaştıklarında geriye kaç bilye artar? 43 bölü 4. Birinci adım. Büyük sayıdan başlıyoruz. 4'ün içine 4 bir tane var. 1 kere 4 4 0. İkinci adımda 3'ü aşağı indiriyoruz. 3'ün içine 4 yoktur. Yok deyince çocuklar öyle bırakmıyoruz. 3'ün içine yok, 3'ün içine 4 yok demek buraya bir 0 koymak demektir. Buraya 0 koymazsanız işlemin sonucu yanlış çıkar. Buna çok dikkat ediyoruz. Kalan 0 yanına 3 aşağı indirdikten sonra bakın 3'ün içinde 4 kaç tane var diye soruyoruz. 0 defa var dediğimizde bunun için bölüme bir 0 yazıyoruz. Bunu sakın unutmayın çocuklar.
Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız. Bir tane beraber yapalım isterseniz. Evet. 18, 1'in içine 4 yok. 18 içine 4, 4 tane vardır. 4 kere 4 16. 8'den 6 çıktı. 2 kaldı. Ve 1'den 1 çıktı, 0 kaldı. 2 kalanımız var. Diğer bölme işlemlerini siz dikkatli bir şekilde yapıyorsunuz çocuklar. Evet. 10'a kısa yoldan bölme. Birler basamağında 0 olan iki basamaklı bir sayının 10'a kısa yoldan bölünmesini inceleyelim. Birler basamağında 0 olan iki basamaklı bir sayının 10'a kısa yoldan bölünmesini inceleyelim. Birler basamağında 0 olan iki basamaklı bir doğal sayıyı kısa yoldan 10'a bölerken bölünen ve bölen sayıdan karşılıklı olarak birer sıfır silinir çocuklar. Bakalım tahtada. 80 bölü 10 eşittir. Bakın karşılıklı. Buradan bir sıfır, buradan bir sıfır silindi. 8'in içinde 1, 8 tane var. Bölüm yani sonuç 8 çıkıyor çocuklar. 40 bölü 10. Bundan da bir sıfır, bundan da bir sıfır. Karşılıklı olarak siliniyor. 4'ün içinden 1, 4 tane. 4 kere 1, 4. 4'ten 4 çıktı 0. Demek ki birler basamağı 0 olan iki basamaklı bir sayıyı 10'a kısa yoldan bölerken karşılıklı iki taraftan bölünenden de bölenden de birer sıfır siliyoruz. Sonucu öyle buluyoruz. Örneğin bakın etkinlikte bir tane beraber yapalım. 20 bölü 10. Bir tane buradan sildik ve bir tane buradan sildik. 2'nin içine 1, 2 tane var. Sonuç 2. Diğer soruları sizler doğru bir şekilde yapıyorsunuz çocuklar. Bölme işleminde bölünen, bölen, bölüm ve kalan arasındaki ilişki. Bölmede 4 tane terim var. 4 tane değer var. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan. Burada şu örneği verebilirim çocuklar sizlere. Bölünen bir karpuzumuz olsun. Karpuzumuz. Karpuzumuz kaç dilim geliyor? 59 dilim gelecek bir karpuzumuz olsun. 8, burası da 8 kişiye. Bakın 8 kişiye. Karpuzumuzu bıçakla burası bölendi. Bıçakla 8 kişiye paylaştıracağız. 59 dilimli karpuzu 8 kişiye bıçakla paylaştırdık ve her kişiye 7'şer dilim düştü. 7'şer dilim düştü. Geriye de 3 dilim arttı. Eşit dağıtmamız gerektiği için, eşitliği bozmamak için 3 dilimi bırakıyoruz ve dağıtmıyoruz. Dolayısıyla 59 dilimli karpuzu 8 kişiye eşit dağıttığımızda herkese eşit 7 dilim düşüyor ve 3 dilim de kalıyor. Bölüneni karpuz olarak düşünebilirsiniz. Bölen bıçaktır. Bölümde herkese eşit düşen dilim. Kalan da Eşit dağıtılmayan dilimlerdir çocuklar. Kalanlı bölmede bölen ile bölüm çarpılıp kalan eklendiğinde bölünen sayı bulunur. Bakın burası çok önemli, tekrar ediyoruz. Kalanlı bölmede bölen ile bölüm çarpılıp kalan eklendiğinde bölünen sayı bulunur. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Bölen ile bölümü çarparım. 8 çarpı 7 eşittir 56 eder. Kalanı da bu sonucu eklerim. 56 ile 3'ü kalanı topladık ve 59'u bulduk çocuklar. Etkinliğimize bakıyoruz. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapıp doğruluğunu örnekteki gibi kontrol edelim. 37 bölü 5. 3'ün içine 5 yoktur. 37'nin içine 5, 7 tane. 7 kere 5 35. 7'den 5 çıktı 2. 3'ten 3 çıktı 0. Doğruluğunu kontrol ediyoruz çocuklar. Bölünen sayıyı nasıl buluyorduk? Bakın bölümle böleni çarpıyoruz. 5 çarpı 7 35. Kalan varsa hemen kalanı da topluyoruz. 35 artı 2 eşittir 37. Evet, sonuç doğru çocuklar. Diğer sorularımızı da çözüp sizler de kontrol edebilirsiniz. Dikkatli bir şekilde yapıyorsunuz. Evet. Buraya bakalım. Bölünen sayıyı vermemiş. Bakın bölünen sayıyı vermemiş. Bölen 8, bölüm 4, kalanımız yoktur çocuklar. Öyleyse bölen sayıyla bölümü 8 çarpı 4 çarptığımızda 32. Demek ki bölünen sayımız kaçmış? 32. Kalansız bölme işleminde verilmeyen bölüneni bulmak için bölen ile bölüm çarpılır. Bu kadar. Evet çocuklar. Baktık tekrar bölünen eşittir. Bu da şu fark var. Kalanlı bölme işleminde az önce kalansızdı. Kalanlı bölme işleminde verilmeyen bölüneni bulmak için yine bölenle bölüm çarpılır ama farkı şudur. Burada kalan olduğu için kalanı ekleriz. Bölünen eşittir. Bölen çarpı bölüm artı kalan. Bakalım örneğe. Bölünen sayı 8'e bölünmüş ve içinde 4 tane varmış. 4 çarpı 8 32. Yukarıki bölünen sayıdan çıkardığımızda 5 kalmış. Biz bölenle bölümü çarpıyoruz. 4 çarpı 8 32. Kalan 5 olduğu için topladığımızda 2, 5 daha 7, 3 aşağı indiriyoruz. Demek ki burada bölünen sayımız 37'ymiş çocuklar. Aşağıdaki bölme işlemlerini bölünen sayıları, bakın aşağıdaki bölme işlemlerinde bölünen sayıları bulunuz diyor çocuklar. Az önceki örneklerden hatırlayın. Kalan 0. 9 çarpı 3 Kaçtır çocuklar? 27. Demek ki burada bölünen sayımız 27'ymiş. Nasıl bulduk? Bölenle bölümü çarparak. Diğer soruları bu şekilde yapabilirsiniz çocuklar. Aşağıdaki bölme işlemlerinde bölünen sayıları bulunuz. Evet, bölünen sayımız bilinmiyor ama bölenle bölümü biliyoruz. Kalanımız yok. Burada 3 çarpı 6 ya da 6 çarpı 3 fark etmez çocuklar. Bölüneni bulmak için bölünen sayımız 18 çıkıyor çocuklar. 3 çarpı 6 18. Diğer soruları da bu şekilde yapıyorsunuz. Konu testi 2. Dikkatlice çözüp kontrolünü yapıyorsunuz. Bölme işlemi ile ilgili çocuklar çözümlü problemler. Eda 240 sayfalık kitabın 150 sayfasını okudu. Geri kalanı, bakın geri kalanı 6 güne eşit şekilde paylaştırarak okuduğuna göre Eda bir günde kaç sayfa kitap okumuştur? 150 sayfa okunduktan sonra geriye kalan sayfa sayısını bulalım çocuklar. 240 sayfalık kitap 150 sayfası okundu, çıkardığımızda eşittir 90 sayfası kalmıştır daha okunacak. Bir günde okunan sayfa sayısını bulmak için 90 bölü 6, çünkü 6 güne eşit şekilde paylaştırarak okuyacak. 90 bölü 6 dediğimizde 9'un içinde 6 bir defa var. 1 kere 6 6 çıkardığımızda 3 kalır. 0'ı yanına indirdik. 30 içinde 5 6 kere var. 30'un içinde 6 5 defa var. Sonuç 15'tir. Demek ki günlük 15 sayfa daha okursa 6 günde o kalan sayfayı bitirmiş olacak çocuklar. Evet. Modelle gösterilen bölme işleminin sonucu kaçtır çocuklar? Taban bloklarıyla bölme işlemimiz verilmiş. Bakalım. Bölünen, bölünen, bölen ve bölüm. Modeldeki onluklar hangi sayıyı ifade eder? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane onluk. Yani 9 çarpı 10 eşittir 90. Modelde oluşturulan grup sayısı 1, 2, 3 tane grubumuz var. Modelin işlem olarak gösterilmesi ve sonucu şöyledir çocuklar. 90 tane, yani 9 tane onluk 90 tane. 3 gruba eşit paylaştırıldığında her gruba 30. 1, 2, 3, 3 tane onluk 30, 30, 30 düşer. İşlem böyle yapılır çocuklar. 4 kilogram kiraz 24 TL'dir. 7 kilogram kiraz kaç TL'dir çocuklar? 1 kilogram kirazın fiyatını bulmamız lazım önce. 24 bölü 4 eşittir 6. 24 içine 4, 6 defa var. 1 kilogram kiraz 6 TL'dir. 7 kilogram kiraz ödenecek parayı bulmak için de 7 çarpı 6 eşittir 42 olarak buluyoruz çocuklar.
Bir terzi 48 metre kumaşı 5 kez keserek eşit parçalara ayırıyor. Her parça kumaşın uzunluğu kaç metredir? Çocuklar, kesilen kumaşın parça sayısı 5 artı 1 eşittir 6'dır. Neden 1 ile topladık? Çünkü kesme sayısından bir fazla parça sayısı çıkacak. 5 kere kesersek 6 parça çıkıyor. 6 kere kesseydik, 6 yerinden kessek 7 parça çıkacaktı. Her bir parça kumaşın uzunluğu 48 metre ise 48, bakın her bir parça kumaşın uzunluğu 48 bölü, bunu bulmak için 48 metre kumaşın 6 parça olacak. 5 yerden kestik 6 parça. 48 bölü 6 eşittir. Her bir parçamızın uzunluğu 8 metredir. Her bir parça kumaş uzunluğu 8 metredir. Kumaşımızın tamamı 48 metreydi. 5 yerinden kesip 6 parça elde ettik. Her parça 8 metre olarak bulduk. Bir motosikletin saatte 30 km hızla 3 saatte gittiği yolu 10 km hızla yürüyerek giden bir yaya kaç saatte gider? Motosikletin 3 saatte gittiği yol 3 çarpı 30 eşittir 90 kilometredir. Motosikletinin gittiği yolu bir yaya, bakın 90 kilometre yolu 90 bölü 10, çünkü yaya saatte 10 kilometre gidiyor. 90 bölü 10, şunu öğrenmiştik. İki taraftan 0 atılır. 9'un içinden 1 9. 9 saatte gidiyormuş çocuklar. Evet. Bir bölme işleminde bölen 8, bölüm 7, kalan 6 ise bölünen sayı kaçtır çocuklar? Bölünen sayı bölen 8, bölüm 7 ve kalan 6. Verilen terimleri bölme işlemi üzerine yandaki gibi gösterdiğimizde verilmeyen bölüneni bulalım. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm. 8 çarpı 7. 8 çarpı 7 56'dır. Artı 6 62. Demek ki bölünen sayımız 62'ymiş çocuklar. Çiftlikteki tavuk ve koyunların ayak sayıları toplamı 218'dir. 61 tane tavuk olduğuna göre koyunlar kaç tanedir? Çocuklar, tavukların ayak sayısı biliyorsunuz 2 tanedir. 2 çarpı 61, 2 ayak sayısı 61 tavuğun toplam 122 tane ayak sayısı. Koyunların ayak sayısının her biri bulmak için, koyunların ayak sayısını bulmak için 218 olan ayak sayısından tavukların ayak sayısını 122 çıkardık. Demek ki koyunların ayak sayısı 96'dır. Koyunların ayak sayısı 96 ise her bir koyunun 4 ayağı olduğunu biliyoruz. 96'yı 4'e böldüğümüzde çocuklar 24 tane koyun olduğunu buradan buluyoruz çocuklar.
5 kişilik masaların bulunduğu bir yemekhanede tek seferde 60 kişi yemek yiyebilmektedir. Buna göre bu yemekhanede tek seferde 80 kişinin yemek yiyebilmesi için 5 kişilik masalardan kaç tane daha alınmalıdır? Yemekhanede bulunan masa sayısı 60'mış çocuklar. 5 kişilikmiş bu masalar. Yemekhanede bakın 60 kişi yemek yiyormuş. Her masa 5 kişilikmiş çocuklar. Evet çocuklar, 60 kişi yemek yiyebilecek ve 5 kişilik masalar. Böldüğümüzde 60 bölü 5 eşittir 12'dir masa sayısı. 80 kişinin yemek yiyebilmesi için bakın her masa 5 kişilik, 80 bölü 5 eşittir 16 masa gereklidir. Yemekhaneye alınması gereken masa sayısı 16 eksi 12 eşittir 4'tür çocuklar. Evet, bölme işlemi ile ilgili problemler. Aşağıdaki problemleri çözünüz diyor. Taci Bey almış olduğu 90 kilogramlık bir çuval pirinci 5'er kilogramlık poşetlere koymak istiyor. Taci Bey'in kaç poşete ihtiyacı vardır? Bunu beraber çözelim. 90 kilogram pirinç çocuklar 5'er kiloluk poşetlere. 9'un içine 5 bir tane var. 1 kere 5 5. 9'dan 5 çıktı 4. 0 aşağı indirdik. 40'ın içine 5 8 tane var. 8 kere 5 40. Kalanımız yok. Demek ki 18 poşete ihtiyacımız var. Diğer problemleri bu şekilde sizler çözeceksiniz çocuklar. Evet. Bölme işlemi ile ilgili problem kurma. Çocuklar görsellere dikkatlice bakıyorsunuz. Verilen bilgiler var. Bu bilgiler ışığında problem oluşturacağız ve problemleri çözeceğiz. Bir tane beraber oluşturalım. Kaan, çocuk adı Kaan olsun. 60 sayfalık kitabı her gün 6 sayfa okuyarak kaç günde bitirebilir? Bu bir problem. Çözümünü yapmak için 60'ı 6'ya böldüğümüzde 10 günde bitirebileceğini göreceğiz çocuklar. Buradan bir problem oluşturalım. 72 yumurtamız var. Biz ailece her gün 4 yumurta yediğimizde kaç gün sonra bu yumurtaları bitirmiş oluruz? Ve bu gibi örnekleri, bu gibi problemleri kurup sizler çözüyorsunuz çocuklar. Evet, burada bilgi verilmiş. Çiftlikteki keçilerin toplam ayak sayısı 92 demiş. Buradan da bir problem çıkarıyorsunuz.
Yani çiftliğimizde 14 koyun var. 14 koyundan 4 fazla keçimiz var. Keçilerimizin toplam ayak sayısı 92. Bakın keçi sayımızı buradan bulabiliriz. Problemde sorarak veya koyunların ayak sayılarını sorabiliriz. Bu sizin hayal gücünüz ve üretkenliğinizle ilgili. Buradaki çilek ve kasalarla ilgili soru üretebiliriz. 3 arkadaş ceviz çuvalımız var. Çok güzel problemler oluşturup çözeceğinize inanıyorum çocuklar. Evet, burada konu testi 3 ve ev çalışmam 1'den, bakın çocuklar, ev çalışmam 8'e kadar size ödev doğru bir şekilde yapıyorsunuz ve dikkatlice 3. ünite değerlendirme testini bitirip kontrol ediyorsunuz. Gerekli gördüğünüzde de 3. ünite değerlendirme testi 2'yi de bitirdikten sonra konu tekrarı yapabilirsiniz. İyi çalışmalar, görüşmek ümidiyle çocuklar.